Не тревожь дыхание дня тихим шепотом своим. Не тревожь дыхание дня, не тревожь дыхание дня, не тревожь дыхание дня тихим шепотом своим. Не тревожь дыхание дня, не тревожь дыхание дня, не тревожь дыхание дня тихим шепотом своим. Не тревожь дыхание дня, не тревожь дыхание дня, не тревожь.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün BeamNG Drive'dayız. Bir arkadaşımızın aracını almaya gideceğiz. Bu bayağı eskiden yarışan bir araçtı. Yarışan dedim, öyle legal yarışlardan bahsetmiyorum. İllegal kovalıyordu. Eski bir drag aracı diyebiliriz. Sokaklarda terör estiriyorlardı zamanında. Bu arkadaş evlenince aracı garaja çekti. Yaklaşık 1,5 senedir falan araç garajda yatıyordu. Hem de öyle muhabbet esnasında aklıma geldi. Sordum böyle böyle araç ne oldu dedim. Araç duruyor dedi. Dedim bir video çekme imkanımız olur mu dedim. Yani dedi benim işim var dedi. Ben dedi seninle olamam ama dedi aracı alıp istediğin gibi kullanabilirsin dedi. Ondan da izni aldık. Şimdi aracın yanına gidiyoruz. Bayağı tehlikeli bir arabaydı hatırladığım kadarıyla. Hiç binme fırsatım olmadı ama bir iki kere yarışını izlemiştim. Yani sokak yarışlarını izlemiştim. Aracın üzerinde 1.6 makine var. Üstten tek egzantrikli 1.6 makine var. Şimdi biraz spoiler vereyim. Üstten tek egzantrik 1.6, bir de turbolu. Arkadan itişli. Baya böyle şey yani perişan tuning. Arka diferansiyel kaynaklı falan. Tehlikeli bir makinaydı. Yani hatırladığım kadarıyla şeyleri sökülüydü. Arka kampanaları falan sökülüydü. Arabayı yavaşlatmasın diye. Sadece ön frenleri var arabanın üzerinde. Öyle viraj falan da kasacak durumda değil. Yani bu arkadaş bu arabayı hani böyle budget build diyorlar ya, çok düşük bütçelerle hazırlamıştı. Hep çıkma parçalarla falan toparlamıştı. Arabanın kasası falan çok diri ama dediğim gibi yürüyen kısmında falan böyle ahım şahım bir işçilik yok. Bugün de trafik bir acayip ya. Can sıkıyor yani. Yani yürür kısmında öyle ahım şahım modifiyeler yok. Arka tarafta şey vardı hatta hatırladığım kadarıyla bir kamyonet amortisörü falan vardı yani böyle. Hep sağdan soldan toplama malzemelerle yapılmıştı araç. Ama oldukça iyi yürüyordu. Şimdi zaten hep beraber göreceğiz. Şey dedi, üzerindeki lastikler çok iyi lastikler değil. Yani çok kötü lastikler de değil ama benim yarıştığım zamanki lastikler değil dedi. Ona göre dikkat edersin dedi. Artık ne kadar dikkat edilirse öyle bir arabayla.
Bizim fındık yürürse biraz agresifleşeceğim. Bu abilerin sürüşü beni öldürüyor ya. Vallahi billahi öldürüyor ya. Yaşlandırıyorlar beni. Şöyle bayağı risk alarak birkaç sollama yaptım. Bir sollama daha yaparız. Ne olacak? Yani harbiden can sıkıyorlar ya. Şöyle güzel virajlı yollarımız var. Biraz daha bassak. Aynayı vurduk galiba. <laughs> Ses çıkarmadan yürüyelim. Daha önce de basacaktım da motorun ısınmasını bekliyordum. Arkadaş ya bu kadar da yavaş gidilmez ki. Bu aracı da yeni aldık bu arada. Al sat işlerine işte bakıyoruz biliyorsunuz. Ufak tefek araç alım satımları yapıyoruz. Da temiz sayılabilecek bir araç. Şirket çıkması ama çok kilometre yapmamış. Biz buradan gireceğiz şimdi. Çok kilometre yapmamış, temiz sayılabilecek bir araç. Bizim bela burada. Bakayım şuradan gözüküyor mu? İşte bu. Aracımızı park edelim. Ulan demin de adama aynayı çaktık ama inşallah sıkıntı olmamıştır. Yok. <laughs> Evet, tehlike orada. Biz de aracı şöyle park edelim. Burayı seçtim. Niye bilmiyorum ama buraya park edesim geldi. Evet. Hayırlı olsun. <laughs> Şimdi inelim. Hop. Tehlikeye doğru ilerleyelim. <laughs> Şöyle bir bakalım makineye. Dediğim gibi 1.6 makine var üzerinde. Şöyle turbomuz mevcut. Intercooler falan da vardı. Aynen. Intercooler'ımız falan da burada. Gördüğünüz gibi motor içi falan da bayağı temiz. Ateşleme hala distribütörlü. İçi falan komple sökülü. Harbiden tehlike. Zamanında iyi koşturuyordu bunu yani. Sese bak. Bunun diferansiyeli falan kaynaklıydı. Benim hatırladığım kadarıyla. Şöyle bir bakalım. Jantlar falan güzel yalnız. Evet. Arka tekerleğe bakarsanız <laughs> fark edersiniz kilidi. Hop, ne oluyor lan? Biz kendimizi şu psikopatlardan bir kurtaralım. Oo, burada bir kavga dövüş var.
Motorumuz soğuk. Isıtarak bir yol alalım. Frenler duracak gibi. <laughs> Duracak gibi. Hayırlısı olsun. Evet, çatırtıları duyuyorsun. Şimdi buradan bir otobana doğru gidelim. Burada da bir kaza olmuş ama bugün bir problem var. Bakalım bu canavar neler yapıyordu. Aracımız Lada 2101 1975 modeldi hatırladığım kadarıyla. Sigortamız yokmuş bu arada. Sigorta muayene yokmuş. Arkadaş öyle söyledi. Şöyle bir sollaya sollaya biz yol alalım. Tatlı tatlı motorumuzu ısıtalım. Egzoz çatırtılarıyla beraber. Turbo bu arada altlarda yok galiba, üstlerde geliyor. Yani kendini bir 3000'lerde falan şöyle belli ediyor. Şu kuru trafikten bir sıyrılırsak. Evet, 3000'den sonra turbo hissettiriyor kendini. Onun harici arabanın yani şu an çok bir şey söylemek mümkün değil ama yatıyor yani, süspansiyon sisteminde öyle bir modifiye olmadığı belli. 3500'de falan hani turbo geliyor. Öyle söyleyeyim. Frenler çok güven vermiyor bu arada. Araç da 1,5 senedir yatıyordu. Hani ilk defa biz yol yaptırıyoruz. Evet. Şimdiden belli ediyor kendini. Yalnız kafadan kaydı kayacak gibi. Of. Yani harbi tehlike. Ben bir şey söyleyeyim mi? Uf. Ucuz yırttık. Harbi ucuz yırttık. Yalnız ciddi tehlike. Yani şimdiden söyleyebilirim. Merakla bekliyorum. Oo. Hoppa. Yalnız hiç yani tutuş namına çok bir şey yok. Karşıdan da arabalar geliyor.
Hop. İyi, farlarımız çalışıyor. Oo. Harbiden tehlikenin ta kendisi. Frenler dediğim gibi arka taraf iptal. Sadece ön taraf var frenlerde. Arkayı körlemişler. Yani arka tarafın şeylerini söküyorlar. Kampanalarını söküyorlar. Bu Adana'da falan yapılan Tofaş yarışlarında da yapılıyor bu. Hem hafifletmek adına hem de frenin arabayı yavaşlatmasını önlemek için. Uf. Ne yapsak ya? Yapsak mı şöyle bir şey? <laughs> Harbiden tehlike yalnız. Radyatöründe de geliştirme var hatırladığım kadarıyla. Stok radyatörü değildi bu. Ama hangi arabadan devşirme bilmiyorum. Uuu, evet. Uuu. Duracak mı? Hayatta. Frenler bu arada şişti. Şimdiden şişti, ne yapacağız bilmiyorum. Sıfırdan bir kalkış yapsak mı ya? Trafik de var ama neyse, çift şeride çıktık bir şekilde. Sıyrılırız herhalde. Şöyle bir arkaya bakayım. Acayip yürüyor. Yani öyle böyle yürümüyor. Harbiden acayip yürüyor. Hatırladığım kadar var. 8000 çeviriyor bu arada. Virajlarına hiç güvenemiyorum. O yüzden virajda biraz gaz kesmem gerekiyor. Şöyle dörtte bir yüklenelim bakalım. 240'a doğru gidiyor şu an. <laughs> İnanılmaz. Oo, çok kötü. Ön takım acayip kötü.
Oo, daha şimdiden benzin ışığı yaktık. Frenler iptal. Yani yaptığımız hiç mantıklı değil ama biz de çok mantıklı bir insan değiliz zaten. Şu an bayağı terör estiriyoruz ama bu dede harbiden tehlikeli. Biraz frenleri soğutmakta fayda var. Yoksa kaza yapacağız yani. Demin yanlış görmediysem 240 kilometreye çıktık. Yani hop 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 üf. Var ya, harbiden ucunda durduk ya. Harbiden ucunda durduk. Dediğim gibi demin yanlış görmediysem 240 kilometre hızla çıktık. İnanılmaz bir şey. Çok ürkütücü. Harbiden. Hop, o ne yapıyor orada ya? Oha. Bunlar sarhoş mu ya? Bunlar ne yapıyorlar anlamadım ki. Şuradan sığar mıyız? Sanki sığacağız gibi. Bu abilerin tutanağıyla falan uğraşılmaz. Şimdi biz şuradan sıyrılalım. Devir kesici falan yok bu arada. Allah ne verdiyse çeviriyor. Yani 3'te bile neredeyse patiye saracak. Yani hatırladığım kadar psikopat gidiyor. Hoppa. Allah'tan biz de boş adam değiliz de yakalıyoruz yani. Yalnız acayip trafik var ya. Niye bu kadar trafik var anlamadım. Ön takım çok çok kötü. Fren hiç yok. Bakalım kaç göreceğiz. Demin ben bir 240'ı yakaladım kadranda ama tam emin değilim. Şu an 4. vitesteyim bu arada. 5'e atmadım.
Evet. 240. Fakat hararet başımıza bela olacak gibi. Biraz yavaşlayalım. Oo. Gerçekten tehlike ya. Harbiden tehlike. Frenler hiç yok. Frenler feci tutuyor. Uf, zor bela yakaladım. Yani bir yanım diyor ki bir kopar git. Bir yanım diyor ki frenler tutmuyor. Gördüğünüz gibi duramıyorduk yani. Çok acayip bir şey olmuş. Harbiden çok acayip bir şey olmuş bu. <laughs> Acayip bir şey. Acayip. Önüne arayı biraz koruyalım. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. Bu arada benzin ışığımız da yanıyor. Yolda kalmayalım. Nereye gidiyoruz değil mi? Yani şu an hiç oluru yok yani. Yavaşlamıyor da durmuyor da. Çok feci. Yani çok hop. Ya bambaşka gidiyor beyler. Bambaşka gidiyor. Yani bunun harbiden her seferinde ramak kala duruyoruz. Bir yerde patlayacağız. Patlamadan şu arabayı bırakalım. Artık yavaşlayalım. Makine de soğusun. Frenler de biraz soğusun. Frenler şu an tütüyor yani. Kokudan bayılacağım. Benzinimiz de azaldı gibi. Böyle ne kadar gider bilmiyorum. Işık yakıyor bayağıdır.
Sesi duyuyorsunuz. Ya gerçekten çok tehlikeli bir makine bu arada. Yani gerçekten çok tehlikeli bir makine. Harbiden olur gibi değil. Bilmiyorum, bunun biraz daha profesyoneli yapılabilir. Yani süspansiyon sistemi, frenleri falan böyle düzgün çalışan bir yarış arabası yapılabilir. Lada'dan bu olabilir tabii, böyle bir potansiyeli var arabanın ama şu anki hali tamamen tehlike. Yani boş yolda düzde sıkmanız lazım. Durmak istediğinizde durmuyor. Direksiyonu falan da öyle iyi değil yani. Hani araba tamamen stok bir arabanın üzerine 1.6 motor atılmış ve işte turbolanmış gibi bir hali var. Kafadan falan basık ama o da yay kesik yani. Şey falan yok arabanın üzerinde. Spor yay falan yok. Amortisörü orijinal. Arkada hatırladığım kadarıyla şey vardı bunda. Ticari bir aracın amortisörü vardı. Biraz daha sert olsun diye. Şöyle yavaş yavaş soğutarak insanlara da çok dibine girmeden <laughs> aracı bırakmaya gidelim. Ha, frenler hala ötüyor bu arada. Yok, frenler bayağı kötü. Bayağı bayağı kötü yani. Ya yakalaması da oldukça zor. Böyle acayip hareketler yapıyor. Motor frenini de kullanarak yavaşlıyorum. Bu trafik beni deli edecek. Şuradan sıyrılalım. Allah'tan yol geniş de şeridi ortalayarak falan gidebiliyoruz. Uf. Kendimizi şuradan sıyıralım ya. Vallahi şu trafik beni deli ediyor. Orada bir tane oto tamirci var. Onun önüne bırak dedi arabayı. Biz de öyle yapacağız. Evet. Artık tehlikeyi yerine bırakabiliriz. Bizim makine duruyor mu? Duruyor. Buzdolabı duruyor orada. Abi beyaz arabaya da ısınamıyorum ya. Niye bilmiyorum ama. Beyaz araba hiç sevmiyorum. Kilit depo da var. Nasıl park edeceğiz acaba? Dönme de dönmüyor. Şöyle bir dışarı kameradan. Burası bir tanıdığının yeriymiş. Ondan buraya bırak dedi arabayı.
Uyuyan devi uyandırdık mı ne yaptık bilmiyorum. Yeniden yarışmaya falan başlamasa var. Zaten el freni yok. Çeksek de bir şeye hayır yok. <laughs> Bu kadar yeter. Şu kontağı tam bir kapatalım da. Heh. Akümüz bitmesin. Arka jantlar çok iyiymiş bu arada. Egzoz falan da yandan çıkıyor. Evet, arka tarafta şey yok. Kampana yok gördüğünüz gibi. Önde de yalandan bir disk var ama artık ne kadar tutarsa. Arabayı açık bırakalım. Biz bizim buzdolabına doğru gidelim. Oradan da eve geçelim. Biri bir şey deniyor ama anlamadım. Değişik sesler geliyor. Bizim ruhsuz turbo dizele gidelim. Hoppa. Kral ne haber? Özledim mi beni? <laughs> Buradan eve doğru yola çıkalım. Burada biraz işler karışmış gibi, biz buradan sıyrılalım. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.